Bu eserimi özellikle kadir kıymet bilmeyen nankörlere armağan ediyorum. Onlara gelsin, he mi? Canını canıma katsan, dikenler üstünde yatsan, uğrumda canını satsan, her gün kapılardan baksan, mumlar yakıp da arasan, gözüm görmez seni nankör, nankör. Vurdum duymaz deli nankör, nankör. Uçan kuştan beni sorsan, sorsan, gözüm görmez seni nankör, nankör. Vurdum duymaz deli nankör, nankör. Varlığıma hasret kalsan, gece gündüz kan ağlasan, sen gölgeme hasret kalsan, her gün karalar bağlasan, diz çöküp bana yalvarsan, gözüm görmez seni nankör, nankör. Vurdum duymaz deli nankör, nankör. Başını taşlara vursan, vursan, gözüm görmez seni nankör, nankör. Vurdum duymaz deli nankör, nankör. Sen güneşim ayım olsan, her gün benim için doğsan, ilkbaharım yazım olsan, saçını başını yolsan, ummanlarda kayıp olsan, gözüm görmez seni nankör, nankör. Vurdum duymaz deli nankör, nankör. Çaresizken çarem olsan, gözüm görmez seni nankör, nankör. Vurdum duymaz deli nankör, nankör. Aslı diye deli olsan, olsan, gözüm görmez seni nankör, nankör. Vurdum duymaz deli nankör, nankör.